Şimdi size hızlıca çamaşır makinesi motorunu laptop adaptörüyle çalıştırmayı göstereceğim. Bosch Max 7 çamaşır makinesi motoru, 6 tane girişi var. Öncelikle bu kabloların bağlantı uçlarını bulmamız gerekiyor. İçeride var, kömürler var. Öncelikle iki tane kömürün bağlantı ucunu buradaki yerini belirlememiz gerekiyor. Ölçü aletini açtım. Bir tanesini kömürün olduğu yere tuttum. Diğerini uçlara tuttuğum zaman 3. ve 4. uçta ötme var. Alttaki 1 2 değil, 3 ve 4. Zaten sonra da 5 6 var. Yani muhtemelen bizim diğer taraftaki kömürde 4. uç. Bir tanesi 3. uç, bir tanesi 4. uç. Neden? Zaten kablo sarımı o şekilde geliyor. Kömür uçlarını, soketlerini burada bulduk. 3 ve 4. Şimdi alttan 2 tane boş, üstten 2 tane boş. İlla kendi soketi olacak diye bir şart yok. Gördüğünüz gibi bu soketleri ben hazırladım. Burada yerlerine takıyorum. 3 ve 4'ü belirledik. Şimdi üstteki sargının olan yerlerini bulmamız gerekiyor. Fakat burada bizde 2 tane de fazla uç var. Yani ikisi boşta kalacak. İkisini de kullanacağız. Şimdi öncelikle bakın bu arkada muhtemelen hız devir okuyucusu ile ilgili bir parçamız mevcut. Bir üsttekiler mevcut, bir de içeridekiler mevcut. Şimdi içeridekileri bir ölçümlerini yapalım. Bakın içeride işte burada. Muhtemelen bu hızı ölçüyor. Önce kullanmayacağım uçları ölçüyorum. Bakın içerileriye tuttuğum zaman üstten 5 ve 6. uç, sonuçta orada da bir bobin var. 5 ve 6. uçta ötme var. Yani demek oluyor ki ben 1 ve 2'yi kullanacağım. Yine emin olmak için ölçeceğiz tabii ki. İşte 5 ve 6. Şimdi biz buraya bakacağız. 1 ve 2'ye bakacağız. Doğru yerde miyiz? Onun kontrolünü sağlayalım. 2'ye tuttum. İçerideki üst sargının bobinin olduğu yere tuttuğum zaman ötme var. 1'e de değdiriyorum. 2'ye de değdiriyorum. İkisinde de ötme var. Yani bizim diğer uç 2 ve 1. Biz bu 4 tane ucu kullanacağız. Üstteki 5-6 ile işimiz yok. Gördüğünüz gibi mavi olanlar kömür, kırmızı ve kahverengi olanlar üstteki sargı. 18,5 voltluk laptop adaptörümü hazırladım. Şimdi motor üstünden bağlantıyı yapalım. Bir tane kömür ucumu alıyorum. Üstteki sargının bir tanesine bağlıyorum. Yani mavi uçlarım kömür ya. Bir tane kırmızı kabloyu aldım. Bir tane kömüre bağladım. 2 ile 3'ü birbirine bağladım. Şimdi 1 ve 4'ümüz boş. 1 ve 4'e 18.5 voltu veriyorum. Bakın sonuçta DC enerji vereceğiz ama burada adaptörü ters çevirmeniz motorun yönünü değiştirmez. Peşinden söyleyeyim. Motorumuz dönmeye başladı.
Ne tarafa döndü? Sağa doğru döndü. Tekrardan bağlantıyı gösteriyorum. Orta taraf kısa devre ya da köprü. 1 ve 4'e enerjiyi verdim. Sola doğru döndü. Tamam. Şimdi bunu ters çevirmek istiyoruz. Onu nasıl yapacağız? Onu da göstereyim. Buradaki köprüyü söküyorum. Teller de biraz elime batıyor ya. Neyse. Biz şimdi 2 ile 3'ü köprülemiştik ya. Şimdi 2 ile 4'ü köprülüyoruz. 1 ile 3'e enerji vereceğiz. Gördüğünüz gibi bağlantıyı yaptım. Motor bu sefer de sağa döndü. Peki bu motor ne kadar güçlü dönüyor? Gayet de güçlü dönüyor. Zayıf dönmüyor. Şimdi ben buradan bağlantıyı yapayım. Bir yan keskili üstüne biraz bastırayım. Bakın gördüğünüz gibi 2 ve 4. 1 ve 3'ten enerjiyi verdik. Yani bir kömüre verdik, bir bobine verdik. Üstten bastırıyorum. Gördüğünüz gibi gayet de güzel dönüyor. İşte adaptör, işte fiş.